Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ya kuşları bırakırken yanlışlıkla bu markasız kaçak mavi postayı yanlışlıkla saldım ya. Kuş gidecek ha. Kanatları da gelmiş ufaktan. Aşağılara maşalara giderse iş bitmiş. Vallahi billahi ya. Yakalayana kadar canımız çıkıyor. Gel. Yukarıya çıkarsa iş bitti. Kalkabiliyor çünkü. İşin kötü tarafı. Böyle havada. Yanlışlıkla onu saldım. Kötü oldu. Bunları çıkardım dışarıya, dedim belki oradan buraya atar kendini de bakalım. İnşallah atar. Ha şurada. Camın kenarında. Aziz Allah ezan da okunuyor. Hadi ya Allah. Hadi, hadi inşallah gelirsin ya. Buraya bakıyorum. Ha geliyor geliyor geliyor. İyi çok şükür. Bak kanatlar gelmiş arkadaşlar. Kanatlar gelmiş, sıkıntı. Dur insin de onu yakalayayım. Bu alışır ya, bu kuşu alıştırırız, bunu uçururuz da. Ne?
Sana zaten karşı
Bunu yakaladım da.
Ne
Ha, bunu yakalamıştım. Bunu yakalamıştım. Alışır bu kuş. Tamam çok şükür. Tamam. İndi aşağı. Tamam. Geçmiş olsun. Ben bunu uçururum ya. Buna kanat verdim çünkü. Bunu uçururuz Allah izin verirse. Kediye dikkat. Bak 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 bak. O hadi. <laughs> Eşek seni. Bu kuşu alıştıracağız ya. Bunu hepsinden hızlı uçurmaya çalış. Evet arkadaşlar. Bu alacaların yavrusu. Alacaları buradan çıkarıp bölüye katıyorum. Yerlerine yakaladım. Sinekliyle maviye atacağım bu videoda sizlerle. Onları çite atacağım. Alacalar yeter artık. Bu da onların yavrusu. Öbür yavru alaca da zaten öldü. Son çıkan yavru. Gerek yok. Bunlar zaten istediğim yavruyu da veremediler. Gerçi altlarından güzel alacalar çıkıyordu ama olsun. Yeter. Dostlar, sinekliyle mavi postayı çite atmış bulunmaktayız. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın inşallah. Bakalım. Aslında altlarını temizlemem gerekiyordu ama hava soğuk olduğundan dolayı bilmiyorum. Temizleyebilirim, işim belli olmaz. O folluğu da buradan alacağım. Bu follukları koyacağım. Bu follukların güzel bir yıkanması lazım. Onlar ne hale gelmiş.
Neyse. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Aslanlar havada maşallah. Alacayla şey de iyi güzel uçtu ha. Bak onlar da kalktı onlarla. Alacayla muamelans. Onları da koydum. Baya bir güzel grup grup oldular. Nerede şimdi çıksınlar da. Baksana sayı baya çoğaldı. Yine yirminin üzerine çıktık. Bir dakika bakayım şuraya. yirminin üzerine çıktık ya. Bir sayıyı bayağı çoğalttım arkadaşlar maşallah. Alacayla muamelans da çıkarır çıkarmaz hemen bölgeye adapte oldular. Zaten uçuruyordum ben onları biliyorsunuz. Maşallah maşallah maşallah. Kuş gidecek ha. Öyle gösteriyor. Kanadı gelmiş. Sıkıntı. Dedim yakalamaya çalışayım da hemen oraya çıktı. Dur bakalım inşallah yakalarız. Evet yakaladım arkadaşlar. Az kalsın gidiyordu ama yakaladım çok şükür. Ama bu adapte olacak. Umutluyum bundan yana. İnşallah bunu da böyle katarız. Arkadaşlar bir şey oldu. Kedi. Tuh! Yürü lan! Kedi az kalsın şey yiyordu ha. Yürü lan! Hadi! Tut! Ağzına tükürelim iş. Hadi! Şerefsiz. Allah az kalsın. Jilet gidiyordu. Milim kurtardı jilet kendini. Arkadaşlar yavaş yavaş İstanbulluları da kaldırıyorum. Bak işte orada camın kenarındalar. Alıştıracağız onları artık. Bakalım inşallah yavruları kaybetmeyiz. İlk defa böyle gittiler. Gayem çatıya alıştırmak. Çatıya alıştılar mı artık adapte olurlar. Bir iki turla adapte olurlar. Bakalım. İki tane kuşumuz aşağıya indi. Beyaz da alaca. Büyük ihtimalle kavga edecekler zaten. Onlar görürse ufaktan ufaktan aşağıya inerler. Sonra alacayla beyaz ikisiyle beraber kaldırmaya çalışırım onları. Çatıya çıksınlar diye. Arkadaşlar İstanbullulardan bir tanesi şu çatıya çıktı. İnşallah yalan olmaz ya. Bir tanesi burada. Bakalım. Eğer oradan buraya gelirse, bizim çatıya gelirse ve yere düşürürsek sıkıntımız biter. Şeyi kaldırayım. Hadi.
İyi görüyor musun Allah aşkına ya? Geliyor. Şurada fareler var. O, o şeyin altında onları yemeye çalışıyor. Şu çatıdaki İstanbullu buraya geçti. Şu arkaya geçti ama bakalım. Evet dostlarım, böyle salıyorum. İnşallah İstanbulluları firar etmeyiz. Bir çıksın bakalım kuş. Yavaş yavaş inişlerini sağlayacağız kuşların. Bakalım. İnşallah fire vermeyiz. İstanbullulardan biraz sıkıntılı. Bakalım. Kırmızı nakışlı yüzde doksan ölür. yüzde doksan ölür. Posta da yavaş yavaş kafasını döndürmeye başladı. O mavi. O da düzelmeye geçecek artık. Gel. Kim? Sabuni mi? Ballı bu beyaz da çit olmuş ha. Uçursam ballı on numara uçar ha. Bakalım inşallah İstanbulluları yalan etmeyiz. Kırmızı nakışlı ölecek ya. Yazık ya. Beyaz geldi. Şeytan tepe beyaz. Hemen arkasından bir tane mavi posta. Hala İstanbullulardan eser yok arkadaşlar. yüzde doksan fire vereceğiz ikisini de ya. Öyle gözüküyor. Bir tanesini yüzde doksan fire verdik galiba da. Bir tanesi gelebileceğini düşünüyorum. O çünkü kuşlarla beraberdi. Öbürü şu arka çatıya gitti. Şuradaki arka çatıya gitti. Kendini göstermiyor. Galiba ikisi de gelecek gibi görünüyor arkadaşlar. Şu an yanlış görmüyorsam ikisi de buraya geldi. Bak çatıya geldiler. Şuradalar. Gel. Bakalım. Düşürebilecek miyiz? Gel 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 gel. Şuradalar sana. Yok gelecekler hadi. Bir kere gelsinler tamam, artık alışırlar. Artık uçururum ben kuşları. Benim gayem şu an çatıyı öğrenmeleri. Çatıyı öğrensinler, gidip gelmeyi öğrensinler, iş bitmiştir. iki üç sefer sonra ondan sonra yavaş yavaş onları uçururum. Aa, bir tanesi şurada. Güzel de uçarlar biliyor musunuz? Bir tanesi şuraya gitti. Bir tanesi de şurada. Gel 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 gel.
Bir geldi yanından. Bakalım o da atarsa kendini. O da bakıp duruyor buraya da. Benim için şu an bugün. Bugün oradan atıp aşağı inerlerse devamı gelir. Artık korkmam. Evet. Bakıp duruyor, atacak. Ha, geldi bu bir tanesi. Tamam. Hangisi bu? Bu büyük olan. Küçük olan da bak şurada. Aa, çok şükür. Tamam. Bu da geldi. Tamam, geçmiş olsun. Birinci aşamayı tamamladık arkadaşlar. Çatıya çıkarıp geri eve gelmelerini sağladık. Artık yavaş yavaş yavaş.
Yani kendisi
Ha, yok şimdi yarın yine salacağım. Ertesi gün yine salacağım. Ondan sonra ufaktan ufaktan artık bölükle uçmaya başlarlar.
İnşallah.
Yeter artık, onlar uçsun arkadaşlar. İstanbullular uçsun. Arap yavru. <laughs> Cicikimiz. Çok serttir ha. Onu da koydum buraya.
Göre mane
Onlar eşektir. Onlar sürekli birbirlerini kovalayıp dururlar.
ve niveşe viva.
He?
Ve niveşe viva.
Ya normalde şu an salmazdım ben kuşları. Biraz daha bırakacaktım içeride ama uçan kuşlarımız vardı. Yeni alıştırma yaptığımız kuşlarımız vardı. Bu yüzden şey yaptım. Dedim ki indireyim. Yoksa şu an indirmeyecektim. İyi, çok şükür arkadaşlar. Güzel. Kuşlarımızın tekrardan eve dönmesi güzel. He?
O her duvarda ne vedi.
E onlar önemli olan onlardı zaten.
Nereye?
Alışma süreçleri vardı. Biraz sıkıntıydı, anladın mı? Ama geldiler çok şükür. Ballı'yı gördü mü takla attı ha. Hastalıktan dönen kuşlarımızın hemen hemen tamamı sallabaş oldular ha.